Fonksiyonlarda önemli soru tiplerinden bir tanesi. Şimdi ben bunlara merdivenli soru tipi diyorum. Merdiven. Şimdi merdiven ne demek? Fonksiyonun kuralı verilmemiş. Mesela bundan önceki sorularda fx eşittir beş x eksi iki falan kural veriyordu değil mi? İşte diyorduk ki buradaki değerleri bulabiliyorduk. Bunlarla iş, işlemler yapıyorduk ve keyifliydi. Buradaki farklılık şu. Burada fonksiyonun kuralı belli değil. O zaman farklı bir yöntem kullanacağız değil mi? Fonksiyonun kuralı belli değilse notunuzu alın. Fonksiyonun terimleri arasındaki ilişki belliyse, fonksiyonun bazı değerleri birbiriyle ilişkilendirilmişse, mesela burada fx artı birin dört eksi bir fazlasını veriyormuş. Yani iki terim arasındaki fonksiyonun iki terimi arasındaki değeri arasındaki fark dörtmüş. f biri vermiş, f on altıyı sormuş. Şimdi çıkış noktam bu. Şimdi burada f biri elde etmek için x yerine ne veririz? X yerine ne atarız sizce? Gören var mı? bir elde etmek istiyorsak. Makinede ne atacağım x yerine?
Eksi bir.
X yerine eksi bir atarsam, bakın burada bir elde ederim, burada sıfır elde ederim. sıfır aşağı doğru götürdü bizi. on altıya doğru gitmek istiyorum. sıfır attığım zaman, eksi bir attığım zaman burayı sıfır yapıyor. Aşağı doğru götürdü. O zaman bir sıfır atalım. Eksi birde de bir üstünü deneyelim. İşte mesela senin yaptığın gibi ben de denerim. Önce eksi bir veririm, aşağı götürdü. Ama sıfır verirsem, sıfır koyuyorum. Bakın dikkat edin. f iki sıfır koyarsam f bir eksi dört yaptı. Peki. X yerine bir yazalım. Yukarı doğru on altıya doğru gitmeyi hedefliyorum. Tamam mı? Merdivenin basamakları. O yüzden ben buna merdiven sorusu diyorum. bir atarsam f üç eşittir f iki eksi dört. Peki. Güzel. on altıya doğru çıkmaya başladım merdiveni. iki atıyorum. f dört eşittir f üç eksi dört. Doğru yolda olduğuma eminim. Çünkü artık birden ikiye, ikiden üçe, üçten dörde doğru yavaş yavaş çıktım. Böyle gidiyorum. on altıya ulaşmaya çalışacağım. X yerine on altı verirsem. on altı verirsem burası on yedi, burası on sekiz yapıyor. Yok. Çok büyük oldu. on beş versem burası on altı, burası on yedi yapar. O zaman on dört vereceğim. Bakın burada da bir deneme yapıyorum. Nerede duracağımı da bileceğim. Hayatta nerede, ne zaman duracağını iyi bileceksin. on altı eşittir f on beş eksi dört. Bakın f on altıya ilk defa ulaştım. Hmm. O zaman bunun altında eğer on üç vermiş olsaydım f on beş, burası da f on üç eksi dört yaptı. Yani buralar böyle devam ettik ve sonuçta on altıya kadar tırmandık. Merdivenin basamaklarını tırmandığım için okey dedim. Şimdi taraf tarafa toplama işlemi yapacağım. Ne demek? Eşitlik burada. Sağ tarafındakileri alt alta toplayacağım. Sol tarafındakileri alt alta toplayacağım.
Bu işlem esnasında eşitliğin her iki tarafında aynı sayılar var. Mesela top burada f iki bu f ikiyi götürür. Burada mesela eşitliğin sağına f iki yazsaydım. Buraya da f iki. Buraya mesela topladığımda f üç geliyor. Atıyorum. Burada f üç var falan. O yüzden bunlar birbirlerini bu şekilde sağlı sollu götürüyormuş gibi düşündüm. Burası gitti, buraya gitti. Böyle demek ki sağ tarafa doğru yatık bir sadeleştirme şekli ortaya çıkıyor. Şimdi eşitliğin sağ tarafında f on altı kaldı. Pardon, sol tarafında f on altı kaldı. E sağ tarafındaysa f bir kaldı. Fakat bir sürü de dört kaldı. Hem de eksi dört. Peki eksi dört var. Eksi dörtleri toplarsam burada kaç tane eksi dört var sorusuna da şöyle cevap veriyoruz. Merdiveni çıkarken sıfırdan on dörde kadar kaç tane değer verdim buraya? Kaç tane eksi dört kullanmış oldum? sıfırdan on dörde kadar kaç tane?
On beş. On beş.
on beş tane oldu. Çok güzel. O zaman f on altı eşittir. f bir otuzdu. Eksi altmış. f on altı değeri de eksi otuz oldu. İşte merdivenli soru tipi. Bunu polinomlarda da yapacağız. Belli bir fonksiyonun veya polinomun kuralı verilmediyse, bu kuralı terimler arasında ilişki olarak bize verdiyse, bize verilen sayıdan oraya doğru merdiven çıkıyormuş ya da iniyormuş gibi düşüneceğiz. Burada farklar birer fark vardı. Bazen aralarında iki fark olanlar olacak. O zaman burada sıfır verdiysek iki. Aralarında üç fark olan terim var verilmişse sıfırla başladık ya da neyle başladıysak onun üç fazlasını veririz arkadaşlar. Hangi kitabı açarsanız açın böyle bu tarz sorularla karşılaşacaksınız. Merdivenli soru tipleri bunlar.